Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Arkadaşlar bugün kuzenimle beraber arkadaşlar Zula oynayacağız. Zaten video çektik. Bir baskın olmuş olabilir. O video atmayacağız zaten, montaj falan yapmayacağım için. Şimdi arkadaşlar Hayri ile beraber oynayacağız. Bu arada arkadaşlar hiç ses kasmadan oynayacağız. Hayri sesi açtı. Ben açmadım. Şimdi arkadaşlar Hayri'nin silahları da bayağı güçlü. Hayri'nin setine bakalım isterseniz. Kaç tane var bakayım. 15 tane varmış. Bakıyorum. Arkadaşlar silah seti böyle yapmış ama. Bak görüyorsunuz, öbürlerini koymamış zaten. Bu arada Hayri senin silah setlerini görüyorum ha. <laughs> Silah set bakma var bende. 14 tane kaldı şimdi. Zaten ben de AUG olsa Hayri yaşayamaz bile. Bir dakika lan, AUG kaç şey? O 21.
Arkadaşlar bende 40 tane kuantum var. Valla.
Arkadaşlar bende de 2 tane kuantum var.
Bu
Hatta bende 3 tane vardı. Tar 21'de bende kuantum vardı. Yanlışlıkla onu sildim. Oğlum çıldırdım o zaman ya.
Gerizekalı işte. Gerizekalı.
Ne alakası var? Bakın kuantum. Sonra
Gerizekalısın.
ya ve bir de arkadaşlar bir de şunda var işte AUG da. Bu arada ben Beşiktaşlıyım ama başka şey yok diye bunu taktım. Aa, şeyi takmamışım. Hii. Lazer takmak istemiyorum ben. Şu da güzel. Ha. Ya hayır, bana AUG şey yap. Bak bak, silahlarını yükseltiyor.
Mete, Colt vs Colt atalım mı? Hem eşit olur.
Ama Colt kaç şey? Artı kaç?
Colt'umda artı yok. Artı yok Colt'umda.
Peki kuantum var mı?
Var. Ama kuantumu çıkartabilirim istersen.
Çıkarsan da bir şey değişmeyecek.
Çıkarayım kuantum.
Çıkar, bilmiyorum işte, sen kendine göre yap. Colt vs Colt hadi. Hadi ben şey yaptım.
Çıkardım kuantum.
Hadi tamam. Hadi. Hadi.
Evet. Şimdi girelim. Master olarak.
Şimdi ben bunu bir Colt'la bir yeneyim de ben bunu bir Colt'la yeneyim de bir ağlasın.
Bak koltuğunda kesin artı bastın koltuğuna.
Artı 7 sadece ya alt tarafı.
Ciddi misin?
Evet.
Lan doğru, bu oyuna artı 7 geldi değil mi lan? Artı 7 geldiğinden benim haberim yok bu arada.
Hadi gel.
Oha nereden sıkıyorsun? Kaç lan? Ya hayır. Ödüm koptu lan. Hayır bu arada oyunda artı 7 var mıydı?
Var var. Yeni geldi.
Lan ha. Ölmüyorum bir. Bu arada bende lag olmuş. Bende lag olabilir. Bakayım yok. Oğlum benim ya neden bu aralar internet kötü ya?
Genel olarak internet kötü zaten.
Herkesten mi kötü?
Evet.
Evet.
Bende de kötü şu anda.
Yo sen de 30 ping kalıyor. Bizde daha kötü şu an. <laughs> Hayır. Lan 5 tane varmış. Ben neden bıçakla daldım? Lan oğlum çok güzel vurdum. Nasıl canı gitmedi be? Kaç canım var doğru söyle.
6.
Hadi alt lan neyse. 0.7 metre mi?
Kafana çok kafadan nasıl yedin lan öyle?
Canım azdı. Aldım. Cidden böyle bir şey yok. Ben kendi tuzağıma kendim düştüm ha.
Oraya
Neredesin lan? Ay!
<laughs> Etrafımda pervane oldum. Çok ezik bu ya.
<laughs>
Neyse ki 76 canım var. Bir kafeye gidersin.
Lan. Ya oğlum bir saat ölüyor bununla. Lan nasıl ölmedin?
Sen benim neden M468'lerimi alıyorsun? Sadece Colt oynamayacak mıyız? Evet. Çekemiyor işte. Çekemiyor arkadaşlar.
La oğlum. Tamam şaka yaptım, hadi hadi. Tamam. Colt gel. Ya. Bombaya da ölmezsin ayrı be. Colt'la oynuyordum bir de.
Ya bak oynama, ben Colt'layım Allah aşkına ya.
Tamam hayır. Ne kızıyorsun ya? Tamam tamam hadi. Tamam tamam.
Sırf MPT'yi alma diye. Kıskanç pislik.
Tamam bak bak. Bak hayır bak hayır.
Ha. Ne oldu, o taramalıyla oynayacağım mecbur. Mete.
<laughs> Tamam tamam hadi. Tamam bu kadar yeter, bu kadar yeter. Bak Colt'la oynuyorum hayır. La kedi var, kedi misin lan sen?
Evet.
<laughs> Nope ya.
Zula çöp oyun ya. Da oynuyoruz işte. Bak mesela o kadar sıktı mı?
Hayır. İki canım var daha.
Hı.
İki canla kendi taramalımı oynamak istiyorum diyecekler, zaten öyle oldu. Buç gel lan, buç gel.
Nasıl ya?
Sukut gel, sukut gel, sukut. 8 canım var bak, tek atarsın ben sana 2 atmam lazım. Ah! Ödüm koptu, hayır ya. Lan nasıl ölmedin?
Kafana sıktım, öldüm.
He, ben senin taktiğini anladım, tamamdır.
Ne oldu Mete?
Dur oğlum dur, daha maç mı bitti sanki? Sukut gel lan.
Ay boğazım kaşındı.
<laughs> Sukutla vurdum ha. Ay! Uuu, öldüm.
Kaç canım var?
Demin.
Az varmış.
Evet, 10 vardı. Hayır, öleceksin lan. Hadi bakalım böyle. Sukut gel lan. Bak az canım var, tek atarsın. Bak hayır. Yapma şunu.
Lan oğlum Colt'la oynayacaktık. Sen sürekli eziliyorum diye şey yapıyorsun.
Ne alakası var? Hayır yeter. Hayır bak. Ne yapıyorsun oğlum? Colt'la oynayacağız demiştim.
Evet, Colt'la oynayacaksın demiştik. Unutmuşum ya.
Hadi.
Bir sen anca Zula oyna.
Sen anca Zula oynama dedin.
Evet. Zula çöp oğlum.
Zula yükle diyen arkadaşa selam veriyorum. Tam şu an tam konuştuğum birisi Zula yükle dedi bana.
O kim?
Adı da Hayri hem de.
Bir sen anca benim silahıma. Bir sen anca benim silahıma oyna.
Para yatırıyor bir de acı sen benim silahımı al diyor ya.
Ya alıyorsun, eziksin çünkü.
Ne alakası var oğlum? Bu oyunda silah alma diye bir şey var. Eziklik mi? Ne alakası var? Sen zaten bir yıldır oynuyor musun? Ve bana hiç söylemeden oynuyor musun? Sonra ezik ya.
Ya bütün oyunları benden öğrendin oğlum sen.
Hangi oyunu anlat ha?
Minecraft, Zula, Wolf Team. Ondan sonra Zula yine.
Zula'ya söyle.
Başka ne var? Daha var oğlum. Oynadığın çoğu oyunu benden öğrendin.
Hayri peki Knight.
Knight'ı babandan öğrendin.
Peki Hayri.
O beni alakadar etmez.
Peki Hayri. Neydim? Hangi oyundu lan? Ben hangi oyunu diyecektim? Ha, GTA 5.
GTA 5'i zaten oradan videolar izliyordun.
Hayır.
Eğimsiz ya. 2 saat çıkamıyor.
Ya oğlum oynamıyorum bilerek.
Kolsuz.
Al oynayayım istersen. 6 canım var.
Seni Colt'la öldüreceğim ki oğlum. Seni Colt'la öldürüyorum. Hiç boşuna uğraşma.
Yiyorsa Colt'la beni öldür lan hep. Bak bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Silah alıyor. Bıç gel lan, bıç gel.
Tamam.
Al ne oldu lan? Ne oldu, ne oldu?
Seninki artı 4. Seninki artı 4.
Kardeşim sen 2 de artı 3. Ben seni öldürüyorum. Senin bıçak gel lan, yine bıç gel.
Bekle.
Bak hayır ya, bıç gel diyoruz. Bak. Silahla vuruyorsun.
Gidiyor artı 3 silah varken gidiyor benim silah alıyor yani.
Oğlum senin silahın şeyi güzel.
Tamam, sadece mavi desteğiyle oynarım. Yarın. Bu oyundan sonra çıkacağım.
Neden korkuyorsun değil mi? Ağla.
Ezil sadece şey var işte M468'e.
<laughs> Sen de bununla oynuyorsun yalnız.
Yazık ezik. Yazık ezik. Benimkini alıyorsun sen benim. Ezik.
Bu videoyu izleyeceğim mi Hayri?
Bak Zula'da en saçma olan şey koşarak vurma ya. Aşırı saçma abi. Aa, koşarak vuruyorum ya, çok saçma.
Nerede sıkıyorsun?
Bak tekrardan koşarak vuracağım.
Aynen ya. Bak cidden benim lagım mı var oğlum, bu ne? İçime giriyorsun bildiğin. Nereden sıkıyorsun? Nereden? Colt gel lan Colt. Bak benim lag görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Videoda zaten videoda görüyorsunuz.
Colt geldi dedin, sen bıçak attın. Senin hatan.
Hayır oğlum. Hayır onu demiyorum. Lag'ı görüyorsunuz diyorum. Işınlandın da demin.
Oğlum 20 canım var, al artık ya.
Tamam lan.
Ha? Al. Mermim de bitmişti zaten. Ha. Ezik.
Ya oğlum görünmezliğin olmasa ölmüştün. Hayır öldün. Mesela hayır ben bug buldum.
Ezik ya.
Ben bug buldum. Bug buldum. Cidden gel.
Hani hani.
Gel. Şurada dur. Şurada.
Hani gel. Bak.
Şurada dur. Dur şurada dur.
Sen yap bir önce. Sen yap bir, sen yap bir, sen yap bir.
Hayır. Buradan vuracağım. Buradan. Bir dakika. Tutturamadım seni. Vurdum, gördün mü?
Gidiyorum, beni silah alıyorsun artı 3 M468 varken. Ezik.
Çünkü senin silah uğurlu geliyor bana. Ay öbür tarafta geliyor zannettim.
Ne ara geldin lan sen? Bekle bekle. Ah! Ödüm koptu lan. Gidip benim silah alıyor ezik.
<laughs> Kendi base'ime kadar koşarak geldim oğlum. <laughs> Ezik.
Bak çıldırtma, hayır beni.
<laughs> Ezik ya.
Lan oğlum çıldıracağım bak, vuramıyorum. Dur lan bekle.
Seri katilim oğlum. Seri katilim. Yapıştırıp geçiyorum. Yapıştırıp yapıştırıp yapıştır yapıştırıp.
Al o zaman.
Bir de bunu <laughs> ezik.
Oha! Videoda görürsün, gözükmeden vurdum.
Evet.
Dur lan. Adam ol. Ama benim silahım zaten.
Sen dur, seni benim Colt'la öldüreceğim. Hadi neredesin lan?
Öldüremeyeceğim.
Ha?
Ya! Bu arada şu tarih 21 sekmiyor lan. Oğlum.
<laughs>
Ben var ya sen ölürsün ikimiz de ölürüz diye patlattım, ölmedim.
Salak. Ay salak. <laughs> Salak.
Ay hayır. Hayır, video bitince ben ne olduğunu sana söyleyeceğim. <laughs> Ya da şimdi söyleyeyim mi?
Ha.
Hayır. Bu videoyu neden çektim biliyor musun ben?
Neden?
Seni çıldırtmak için, biliyor musun?
Ama çıldırtamıyorsun.
Oğlum hayır, sen Colt vs Colt yaptık ya.
Ben orada silah aldım. Tamam hadi la tamam, gerçekten Colt vs Colt. Bak bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bak Colt vs Colt gel diyorum. Gelmiyor.
Tamam gel, tamam tamam gel, sadece Colt vs Colt.
Ben bilerek kötü oynuyordum oğlum. Orada bir kolluk yapmış kolsuzluk yapmış olabilirim bu arada. La oha 30 can nasıl artı mı bastın oğlum, ne yaptın? Hop bum ve bum. Allah. Bak bak bak. Olmaz böyle olur ayrı. Hayır sen ses mi kasıyordun lan yoksa?
Hayır oğlum, yürüyordum.
Bak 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 pompalı almış. Ya pompalı alıyorsun. Hayır yakışıyor sana. Yakışıyor, pompalı alıyorsun bir de. Pompalı alıyorsun bak, hayır pompalı alma. Adam gibi taramalı alacaksan al.
Tamam.
Aynı yerinde dur. Aynı yerinde dur, tamam mı?
Hayır.
Adam ol ya. Adam ol.
Zaten 6 canım vardı. Boşuna uğraşma.
Ağlama lan, ağlama ağlama.
Silahımı almaya uğraşıyor bir de. Salak.
Ağlama ağlama ağlama. Ağlama ağlama.
54'e 9 giden kişi ben değilim.
Bak bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben sniper alsam bile o onu alıyor ya.
İsten anca benim silahı al. Ezik.
Sniper gel.
Tamam.
Ben Scout alsam bile Hayri çiğ takla benimle yeniliyor ya.
Bekle. Vuramadım.
CS'de beni vuramayan kolsuz bu arkadaşlar. Sürekli Zula oynadığı için tabi bilmiyor oynamayı.
Lan sürekli Zula mı oynadım?
Evet.
Hayri.
Kolsuz.
Hayri. Yemin et lan sürekli Zula oynadığıma. Daha dün yükledim Zula'yı ve dün oynamadım. Bir Hayri ile ilk kaç tur attık? 3 tur, 4 tur atmış.
Tamam da kolsuzsun ama kolsuzsun.
Kaç gündür silah oyunu oynamıyorum Hayri. Oğlum o kaçış ne lan?
Gel git koş beni silah al. Git koş. Koş hadi.
Tamam.
Koş.
Koşuyorum.
Koş. Koş beni silah al.
Aldım. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay. Ay, ölüyordum. Mermi değiştirme. Böyle bir şey mi olur Hayri be? Böyle bir şey olamaz ya. Yazıklar olsun diyorum ve Hayri'ye bir şey demiyorum. Şey takla bir tane. Hop bir tane bum diye patlar ve ölmez. Ağlama. Ağlama ağlama. <laughs> Gelip tabancayla vurdu lan. Bıçakla vuracaktım, vazgeçtim öldürürsün diye.
Zaten 9 canım vardır. Ha? Bakacağım şimdi. Git al bana ne oğlum?
Evet arkadaşlar, bu videoda çok güzel kazandık. Hayri ağladı çıktı. <clears throat> Şimdi bir ana sayfaya girsin bakalım. Video kaç 20 dakikaya geçmiştir büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmeyeceğim, bir dakika. Bakın. Hesapta bir tane bile bir şey yok. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bak bak bak. Şimdi şu, ben bunu basmak istiyorum. Bana demir ve krom lazım. Ay.
Uf ya. Aa, artı 5'e bassam mı lan? Basayım mı? Ama çok fazla gidiyor ya, basmayayım basmayayım. Avuk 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 avuk. Avuk'a basıyorum. Bu şansa basacağım çünkü korkuyorum bir yanar diye. Basıyorum. Ya da boş ver ya, yanarsa yansın. Al. Yanarsa yansın ya, bana ne. Tamamdır, yanmadı, çok korktum bir an. Uf. Tamamdır, yaptık bunu da. Evet arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Video kaç dakika olmuş? Ekran şeyi yaptım. Oo, 30 dakika olmuş. Arkadaşlar evet, bu videonun sonuna geldik. Ve bye bye.